Evet, başlıyor. Oley! Ne yapacağım şimdi? Ha, silah bırak, sonra oyuncağı alacağım. Hu, Spiderman çok güzel.
Oley! Şimdi silahımı bırakıp kırmızı motorumu almaya gidiyorum. Evet, çok güzel bir motor. Bir de şuradan bak, bir de buradan bak. Mükemmel.
Ay, çok yakındı.
Oley, vurdum. İşte bunu da ben kazandım. Bakın çok güzel. Tekerleri de çok güzel.
Şimdi topları bardağa atacağım. Her giren top için sana bir vuruş.
Hmm, bana. Tamam, kabul ediyorum. Bir de sıfır.
Olamaz, gerçekten zormuş.
Söylemiştim. Yaklaş o zaman.
Ay, ay. Sen görürsün şimdi.
Göreceğiz.
Ah, yine olmadı.
Sopanın tadına bakmaya devam.
Ay, ay.
Eyvah, sıra bize geldi.
Oley, al sana.
Ay, yandım yandım yandım.
Al sana. Vurması çok güzel.
Bak şimdi Venom, attığım her top girecek. Ama önce pembeyle başlıyorum. Bir, iki, hop dışarıda. Vur bakayım kafama. Eyvah eyvah. Şimdi yeşile atıyorum. İyi izleyin. Bu sefer girecek. Gördünüz mü? Nasıl dayak yiyorum? Ay. Oo. Başım başım başım. Son hakkım ya. Bari bu sefer gir. Hadi aslanım. Hop. Oley, bardakta. Gel bakalım Venom. Ay ay. Ben kazandım.
Önce kim atmak ister?
Ben atacağım, ben atacağım. Ver bana, ver bana.
Sakin lo. Taş kağıt makas yapın. Hadi bakalım. De hadi lo.
Taş kağıt makas. Olmadı.
Bir daha.
Taş kağıt makas.
Kağıt taşı sarar.
Hadi be.
Ee, yarışmaya kara kedi başlıyor. Al bakalım. Bol şans.
Ya Allah bismillah atıyorum. Hop. Olmadı ya. Şimdi ikinci. Basket. Şimdi üçüncü. Olmadı ya. Neyse, bir ödül kazandım. Hangisini alsam? Bu yeşil küçük fosfos aldım.
Evet, şimdi birinciyi atıyorum. Hop. Olmadı. İkinciyi atıyorum. Yine olmadı.
Bu son hakkın koca oğlan.
Evet, farkındayım. Hadi gir oğlum. Aa, yine girmedi be.
Evet, izleyin beni.
Bir de sıfır.
Şimdi ikinciyi atıyorum. Oo, ikide de sıfır.
Yine vuramadın.
Ula bari üçüncü gir. La yine olmadı.
Yine vuramadın. Sonunda seni ele geçirdim. Küçük Spider, işin bitti senin. Hey, bana bak. Venom, Spiderman'i bırak. Eller yukarı ve bana doğru yaklaş. Spiderman, arkama geç.
Bıktım senden Hulk. Alt tarafı bir oyun oynamak istemiştim.
Oh, Spiderman, git ve çabuk silahını al. Ben de bu oyunun içindeyim ve esiri kurtarmam gerekiyor. Geri çekil, geri çekil.
Çekiliyorum, tamam.
Spiderman, kucağıma gel. Esir kurtarıldı. Bu odadan çıkıyoruz.
Ay. Hulk ölür, Venom ölür, yaşayan tek efsane Spider-Man. Onun da bu acıya dayanacak pek de gücü kalmamıştır. Dramatik son.
Başlıyoruz. Hop. İyi olan kazansın. Detereret, detereret, detereret. Aa, bir daha değdi. <laughs> Bana hiç değmedi.
<laughs> Allah'ım bu sefer Deadpool'a değsin ne olur. Ay yine bana değdi ya.
Oy oy ulan öldüm öldüm. Neyse al bakalım, bu sefer düzgün at ha, beni vurasın. Haydi bakalım. Deterere, deterere.
Ya böyle olmaz ki, hep bana değiyor ama.
Oy gerçekten bu şişe seni çok sevdi ha. Al bir daha atıyorum. Hazır mısın?
Hazırım, başla.
Hadi başlayalım. Hop. Hop.
Böyle ya da böyle yapan kazanır.
Tamam.
Bir de bir. Koy bir tanesini. Harika. Emir. Çocuk topu at.
Yes.
Evet. Hadi oğlum. Ya bu çocuk efsane ya. İki iki.
Adam kesti be yolunu. Spider hadi bakalım. Hop. Olmadı, sıra Deadpool'da. Hadi Deadpool.
Spider.
Yes.
Üç. Koy.
Ve oyun bitmiştir. Üç bardağı yan yana getirerek kazanan Deadpool.
Koca oğlan.
Ne oldu?
Elimdeki bu halkaları su şişesine bu şekilde geçirebilir misin?
Şaka mısın Deadpool? Ne var ki bunda?
Ama gözleri kapalı.
He, gözlerim kapalı. Tamam, dener yaparım. Atayım mı?
At. Oy, oy, çok iyi.
Evet, biliyordum yapacağımı. Açıyorum gözümü.
Bu nasıl atış koca oğlan?
Ben de anlamadım. Bir tanesi bile girmemiş.
Yeteneksiz.
Of ya. Başla bakalım. Açıyorum gözünü, bak şimdi.
Oy, hepsi de girmiş. Vallahi girmiş.
Benden iyisin gerçekten. Tebrikler.
Koca oğlan.
Ne oldu?
Elimdeki bu halkaları su şişesine bu şekilde geçirebilir misin?
Şaka mısın Deadpool? Ne var ki bunda?
Ama gözleri kapalı.
He, gözlerim kapalı. Tamam, dener yaparım. Atayım mı?
At. Oy, oy, çok iyi.
Evet, biliyordum yapacağımı. Açıyorum gözümü.
Bu nasıl atış koca oğlan?
Ben de anlamadım. Bir tanesi bile girmemiş.
Yeteneksiz.
Of ya. Başla bakalım. Açıyorum gözünü, bak şimdi.
Oy, hepsi de girmiş. Vallahi girmiş.
Benden iyisin gerçekten. Tebrikler.
Balık suda yüzüyor. Ama karşısına bir timsah çıktı. Tam onu yerken köpek balığı geldi ve hemen onu korudu balığı. Balık köpek balığıyla artık dost olmuştu. Ama timsah geri uyandı ve köpek balığını Öldürdü. Balık ise çok üzüldü. Köpek balığı öldüğü için ve timsah sonra balığı yedi.
Hangisi iyi, hangisi kötü? Bu da kötü. Bu da kötü. İkisi de kötü.
Ama bu iyi.
Ama yedi.
Köpek balığı iyi ama timsah kötü.
Yok artık. Dişlere bak. Bu mu iyi? Beni bile parçalar doğrusu.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Makas ve kağıt kazanan Spider-Man. Kes bakalım. Hop. Örümcek adam bir sıfır önde.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Ne?
Ah, makas makas.
Makas makas. Bir daha. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aldı Yusuf benimkini.
Kes Yusuf bir tane daha. Deadpool'un şekerini suya düşürmeye az kaldı.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yine aldı benimkini.
üç sıfır. Sonuç çok güzel. Tebrikler Spider. Son kez makasla son ipi kesiyoruz. Ve suya düştü. Şekerin eridi Deadpool. Kazanan Spider-Man.
Yeah!
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Spider?
Bu.
Lollipop kazandın. Sonunda içini açacağız.
Oley!
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Deadpool? Bu. Oo süper. Sen de kazandın. Oley. Şimdi açma zamanı. Önce Spider-Man'in büyük lollipopunu açıyoruz.
Niye siz öyle?
Of, of. Oh.
Şimdi Deadpool, seninkini açıyoruz. Bakalım seninkinden nasıl bir şey çıkacak. Vay, seninkinden de top çıktı.
Ay.
Şimdi Spider-Man'inkini takalım. İşte harika bir bileklik. Oley!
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 Ya. Of ya!
Yes!
Bakalım kabak kime gelecek? E hadi düş artık. İyi, Ülker çikolatalı gofret. Evet, şu anda Deadpool kesiyor ipi. Snickers.
Oley!
Spider-Man'e de yeşil Snickers.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Hediyelerimiz Spider-Man ve yumurta. Ve bunları kazanmak için ne yapıyoruz? Üfleyerek topları bardağa atıyorsunuz. Örümcek adam başla.
Tamam.
ikide iki. üçte üç. dörtte dört.
Oo.
beşte beş. altıda altı. Ne kazandın?
Spider!
Başla Deadpool, üfle bakalım. Bir de bir. İki de iki. Üçte üç. Dörtte dört. Beşte beş. Altıda altı. Tebrikler, sen de yumurta kazandın.
Yes, yumurta kazandım.
Çok güzel.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Hangisi kırmızı?
Bu.
Bilemedin. Al sana, al sana, al sana. <laughs> Hangisi kırmızı?
Bu.
Bilemedin.
Ay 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 ay.
Hangisi mavi?
Bu.
Hayır.
Hiç sormadan soracağım soracağım vuracağım.
Hangisi sarı?
Üstüme kusma da.
Sesi kısıldı.
Üstüme kusma da Yusuf. Hangi? Üstüme kusacağım.
Hangisi sarı?
Bu.
Evet. Aa, bilemedin. Al sana, al sana.
Ay.
Hangisi mavi?
Hangisi? Şu. <laughs> Allah Allah, nasıl cevap vereceğim ben ona?
Beş tane topu ağzıyla getirip bunun içine koyan kazanır.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Bir, iki, üç, başla. Şimdi kazananı açıklıyorum. Önce yeşil masayı sayalım. Bir, iki, üç. Kırmızı masa bir, iki, üç, dört. Bu durumda kazanan Deadpool.
Yes, ben kazandım.